Merhabalar, bugünkü analizimize hoş geldiniz. Hiç düşündünüz mü? Bir şirket elinde onca imkan, onca yetenek varken neden bir türlü istediği yere gelemez? İşte bugün tam da bu konunun kalbine ineceğiz ve birçok organizasyonun potansiyelini tüketen o görünmez düşmanı, yani yetkinlik israfını mercek altına alacağız. Ümmet AYYILDIZ'ın bu sözüyle başlayalım. Güneşin ortasında karanlıkta kalmak. Kulağa ne kadar da çelişkili geliyor, değil mi? Ama aslında bu ifade pek çok şirketin içinde bulunduğu durumu mükemmel bir şekilde özetliyor. Kaynaklar var, imkanlar var, yani güneş tepede ama bir yön kaybı, bir atalet söz konusu. İşte biz buna kurumsal körlük diyoruz. Peki ama nasıl olur da bir işletme kaynaklar açısından bu kadar zenginken sonuçlar bakımından bu kadar fakir kalabilir? Gelin şimdi bu paradoksu, bu tezatlığı biraz daha yakından inceleyelim. Eminim birçoğumuz bu hissi yaşamıştır. Hani böyle her şeyin tam olduğu, yetenekli insanlarla dolu, teknolojik olarak donanımlı bir ekibin içindesinizdir. İhtiyacınız olan bütün ışık oradadır ama siz yine de kendinizi karanlıkta sıkışıp kalmış gibi hissedersiniz. İşte o an. Yani bakın, buradaki kilit nokta şu, sorun kaynak eksikliği falan değil. Problem tam tersine elinizde zaten var olan o ışığı, o potansiyeli yönetememekten, onu kullanamamaktan kaynaklanıyor. Bir sorunu çözebilmek için önce ona doğru bir isim koymak gerekir. İşte bu karanlığın adı literatüre görünmez 8. israf olarak geçiyor. Yazar Ümmet AYYILDIZ bu kavramı alıp Toyota'nın o meşhur israfı yok etme felsefesine, yani Muda'ya ekliyor. Böylece aslında modern iş dünyasının en sinsi ve en görünmez yaralarından birine parmak basmış oluyor. Şimdi Toyota'nın tanımladığı o 7 israfı düşünelim. Fazla üretim, gereksiz stok, beklemeler. Bunların hepsi somut, görülebilir, hatta ölçülebilir şeyler. Fakat bu 8. israf, yani yetkinlik israfı tamamen görünmez. Elle tutulmaz, gözle görülmez. Çünkü o insanın içinde, potansiyelinde saklıdır. İşte bu cümle meselenin özünü o kadar güzel anlatıyor ki, kurumu ileriye taşıması gereken en değerli varlık, yani o içindeki ışık, bir şekilde tam tersi bir etki yaratıp içeride bir karanlığa sebep oluyor. E peki, madem sorunumuz bu yetkinlik israfı, o zaman tam olarak neyi israf ediyoruz? Bu bahsettiğimiz ışık aslında nedir, kimdir? Şöyle bir anlığına durun ve kendi çalıştığınız yeri, kendi ekibinizi düşünün. O paha biçilmez ama çoğu zaman fark edilmeyen bilgiye sahip insanlar kimler? Belki de bu ışık, 20 yıldır aynı makinenin başında duran ve o makineyi kitaplardan çok daha iyi tanıyan bir operatörün o inanılmaz sezgileridir. Ya da yaptığı işe sadece bir görev olarak bakmayan, ürüne adeta kendi ruhundan bir parça katan tutkulu bir mühendisin yaratıcı enerjisidir. Veya belki de en zor zamanlarda bile o pozitif tavrıyla, samimi çabasıyla tüm ekibi bir arada tutmayı başaran bir liderin enerjisidir.
İşte bunlar, yani insanın bilgisi, yılların birikimiyle kazandığı deneyim, sezgileri, vicdanı ve işine olan samimi adanmışlığı, gerçek üretkenliği sağlayan ama ne yazık ki çoğu zaman görmezden gelinen o insani unsurlar. İyi de madem içeride bu kadar parlak bir ışık var, o zaman bu gölgeler nasıl oluşuyor? Bu ışığın önü nasıl kesiliyor? Gelin bir de bu karanlık tarafa bakalım. İşte anahtar cümle bu. Sorun yetkin insanların olmaması değil. Tam tersine var olan o yetkinliğin yönetilememesi, dinlenmemesi, hatta bazen kasıtlı olarak değersizleştirilmesi. Eğer bir yerde insanlar fikirlerini söylemekten çekiniyorsa, yapılan hatalar bir öğrenme fırsatı olarak değil de suçlu arama seansına dönüşüyorsa, işte bunlar o içerideki ışığı yavaş yavaş söndüren, gölgeleri büyüten zehirli kültürün en net işaretleridir. Peki sonuç ne oluyor? Herkesin sürekli çok meşgul olduğu ama aslında hiçbir ilerlemenin kaydedilmediği, ruhunu kaybetmiş bir organizasyon. Bu durumda eninde sonunda önce iç huzursuzluğa, ardından da kaçınılmaz olarak müşteri kaybına yol açıyor. Peki sorunu anladık. Eğer problem içimizdeki ışığı kullanamamaksa çıkış yolu ne? Bu dönüşümü nasıl başlatabiliriz? Bu söz, kayıp kavramına dair bütün bakış açımızı değiştirecek güçte. Asıl acı olan bir şeyleri kaybetmek değil, elimizin altındaki o muazzam potansiyeli hiç kullanmamak. Dolayısıyla çözüm sürekli dışarıdan bir şeyler eklemekte değil. Yeni makinalar, yeni insanlar, düzeltilmiş tablolar. Bunlar sadece geçici çözümler. Asıl ve kalıcı çözüm, içeride zaten var olan o ışığı fark etmek ve parlaması için ona alan açmaktır. Gerçek bir dönüşüm istiyorsak, ilk hedefimiz bu olmalı. Zaten elimizde olan yeteneği görmek, onu dinlemek ve onu güçlendirmek. Ve bu analizi şu soruyla bitirelim. Sizin organizasyonunuzdaki o saklı kalmış ışık nerede duruyor ve daha da önemlisi, siz o ışığın parlamasına nasıl yardımcı olabilirsiniz? İşte bu karanlıktan çıkmanın anahtarı, bu sorunun cevabında gizli.